Bodrum'da bir site içerisinde bulunarak torba geçici hayvan barınağına getirilen Gine domuzuyla yavru köpeğin dostluğu görenleri şaşırttı. Geçtiğimiz günlerde Bodrum'da bir site içerisinde Gine domuzu yaralı halde bulunarak Bodrum Belediyesi Torba Geçici Hayvan Bakım Evi'ne getirilmişti. Bir anda bakım evinin maskotu olan Gine domuzuyla yavru köpeğin birbirleriyle oynamaya başlamasıyla sıkı bir dostluk kurdu. Bir an olsun ayrılmayan ikili geceleri bile beraber yatmaya başladı. Bu durum karşısında şaşıran yetkililer bile ikiliyi ayırmaya kıyamıyor. Veteriner hekim Buse Esra Erkuşöz ise iki yavrunun iyi bir dostluk kurduğunu belirterek şöyle dedi.
Bu bir guinea pig. Son zamanlarda insanların çok sık tercih ettiği bir pet hayvan. Bir şekilde insanlar bunu sitelerinde gezerken buluyorlar ve bize ulaşıyorlar. Şimdi biz de ona uygun bir yuva arıyoruz. Bu iyi, bir sıkıntısı yok. Gayet sağlıklı bir dişi.
Evet.
Dediğim gibi çok sakin hayvanlar. O yüzden iyi bir pet hayvanı olurlar evde bakmak için. Evet, burada zaten sakin bir çocuk. Bizim bebeklerimizin de çoğu iyi huylu ve sakin. Onlar bir şekilde anlaştılar.
Evet.
Şimdi beraber uyuyorlar.